Oral Hocam, hemen size sormak istiyorum. Bu kriz acaba ekonomik yaptırımlarla Rusya'yı durdurması mümkün olabilir mi Batı'nın?
Evet, 2022 yılına geldik. Aslında bu süreç hani bir çok geri gidebilirim, bir yakın geri gidebilirim. Kırım konusuyla çok iç içe gelişiyor gibi görünüyor. Birisi 1853-56 dönemi. Yine ortada aslında Osmanlı İmparatorluğu ve Türkiye anlamında düşünebiliriz. Geliyorsunuz 2013 dönemine, yine bir Kırım ihlal durumu söz konusu ve aslında sizin sorunuzla bağlantılı, hani onunla ilişki kurmak istediğim için bunu vurguluyorum.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Ambargo konusu var.
Evet efendim.
2013 yılında 2.2 trilyon dolar kadar olan Rus ekonomisi özellikle Amerika'nın başta olmak üzere Avrupa Birliği de nispeten eklenerekten ambargoların etkisi 2016'ya kadar Rus ekonomisini gelir anlamında 1.3 trilyon dolara kadar geriletti. Tabii ki burada ambargonun etkisinin yanı sıra petrol fiyatlarındaki ciddi gerileme de etkili oldu diye düşünüyorum. Şimdi bugüne geldiğimizde bu sefer konu Ukrayna. Fakat Ukrayna'nın hemen gerisinde bu sadece tabii ki uluslararası ilişkiler uzmanları daha o konulara giriyorlar. Ben ekonomiye bağlayacak şekilde ele almak için ifade ediyorum.
Evet. Lütfen.
Türkiye'yi çok ilgilendiriyor konu. Bir taraftan Rusya ile bir taraftan Ukrayna ile çok yakın ilişkiler içindesiniz. Ekonomi anlamında da ciddi bir ticari ilişki kurmuş durumdayız. Hatta Ukrayna'ya karşı ticarette fazla verebilen bir duruma dönmüş durumda idik. Negatiften artıya doğru. Rusya açısından ise muazzam bir açık veren durumdayız. Dış ticaret açığı.
Evet.
Bu açıkta da başlıca faktörler işte enerji ve gıdaya dayalı ithalatımız rol oynuyor. İyi de o tarafta da zaten evet.
Bu kriz kilitlense Oral Hocam, bu krizde yani kilitlense mesela bizim Rusya ile Ukrayna, yani biliyoruz Özgür Paşam şimdi dedi ki abi bunun turizm boyutu var. Nihayetinde Türkiye ekonomisinin lokomotif sektörü turizm. Ukrayna ve Rus turistlerin ağırlığı zaten biliniyor ama bütün, herhalde bununla da sınırlı değil. Üstelik hem Rusya'da bir denge, kantarın topuzu bizim aleyhimizde. Ukrayna'ya baktığınızda bir tahıl ithalatı olduğunu da görüyoruz. Hani uzak olsun herhangi bir sıkıntıda bu ne bileyim bir kıtlığa kadar gider mi? Yani Türkiye'ye etkisi ne olur?
Tabii şimdi iki nokta az önce tam onu dedim açtınız. Evet, hem enerji hem ithalat tarafında ithalat anlamında bağımlı bir durumda gibisiniz. Bu derece bağımlı olduğumuzda siz de galiba yayında da ifade ettiniz. Yani Türkiye açısından çok sert açıklamalar yapmıyor taraflar.
Yapmıyor, evet.
Çünkü kaybedilmeyecek ortak konumundayız. Biz de çeşitli ortamlarda hem Rus dostlarımız hem Ukraynalı dostlarla da aynı ortamda beraber toplantılar yapıyoruz. Gayet de samimi teknik konularda çözümler üretiyoruz. Ama iş devletler arası siyasi konulara gidince aynı işte Türkiye-Yunanistan konusu gibi de olabiliyor. Yani Türkiye-Yunanistan arasında her şey dostluk çerçevesinde oluyor aslında. Birebir ilişkilerimizde, akademik, idari ilişkilerimizde vesaire.
Evet.
Şimdi bu geçen sene tam turizmde toparlamış bir durumda olan Türkiye açısından bu sene bu gerilimin ne kadar uzun sürece biraz etkili bir durum gibi oluyor. Ben bunu biraz petrol fiyatlarının vadeli hesaplarına baktığımda şöyle bir durum görüyorum Sayın Nur Hanım.
Bu arada Oral Hocam çok özür dilerim. Piyasa rakamlarını da arkadaşlarım bir ekranlara taşısınlar. Bir ara bir 100 dolara doğru gidiyordu. Siz petrol dediğiniz için altını çizelim. Şimdi bir 93'lere doğru geriledi ama baktığınızda altın ve petrol bir tavan yaptı. Bundan sonra yani bir yandan da tabii dolar kurunun arttığını görüyoruz. Euro kurunun arttığını görüyoruz. Buyurunuz. Alayım efendim yorumunuzu.
Şimdi dediğiniz gibi hafif bir gevşeme oldu spotta gördüğünüz petrol 93 dolarlar dolayında, ancak şunu belirtmekte fayda var.
Evet.
Hani turizmi sorduğunuz için oraya bağlamaya çalışıyorum.
Evet.
Ben genelde yani bir referans alarak değerlendirme yapmaya çalışıyorum.
Evet efendim.
Kesinlikle tahmini atmasyon bir durum olmasın. Herkes bunu böyle biliyor diye düşünüyorum zaten. Şöyle ki petrolde vadeli fiyatlarda Nisan sonu kontratlar 97 dolarlar civarında, hatta 99'u gördü yüksek fiyatlarında.
Evet.
Yani fakat Mayıs'a bakıyorsunuz, şu an itibariyle Mayıs fiyatlarına bakıyorum. Yani Nisan'dan Mayıs'a bu sefer. Mayıs fiyatlarında en yüksek fiyatlama 96 ama düşükteki fiyat 90 doları da görüyor.
Evet.
Yani Nisan olmazsa en geç Mayıs'a doğru gerilimin yumuşama fiyatlaması başlıyor ve zaten oradan sonraki aylık ay kapanış fiyatları, vadeli fiyatları petrolde hep aşağı yönlü. Yani şu Nisan ayı olmazsa Mayıs itibariyle buradaki gerilimin hızla azalma olasılığı şimdilik fiyatlanıyor. Bu böyle olacak diye demiyorum.
Tabii.
Buna göre turizm tarafında biz Rusya ve Ukrayna'ya çok yakınız.
Tabii.
Bunu turizmciler tespit ediyor zaten. Rezervasyonlar bir günde, bir haftada hemen yeniden gelebilen yerler. Yani çok kaygı duyma anlamında henüz ben bir streslik durum düşünmüyorum.
Erken. Peki.
Buranın bir işgal durumu olmadığı, tabii ki özellikle Rusya tarafından daha net ortaya konulmaya çalışılan durum. Oradaki Yerler kendi özelliklerini ilan ediyorlar. O yüzden de zaten orası Ukrayna'nın alanı değildir.
Evet.
Biz de oraya o yüzden giriyoruz gibi bir anlayış var ama tabii ki bu Amerika'yı ne derece hangi kelimelerle oynadığınız değil, özü ilgilendiriyor dünyayı da. Bu anlamda da şuna döneceğim. 2013'te yapılan ambargolar ve petrol fiyatındaki gerilemeler Rus ekonomisini ciddi sarsmıştır. 4 sene boyunca ekonomisi küçülmüştür. O yüzden bugünden sonraki sert, daha sert yaptırımın da nasıl olacağını o batılı dünya bile de bilir. Bu anlamda Rusya öyle çok sert hareketlere de girebilecek gibi düşünmüyorum. Ekonomik yaptırımlardan çekindiği kanaati var bende.
Biz alışığız dedi ama bize bunları çok yaptılar.
Ya bir de çok güzel.
Biz bunun için antrenmanlıyız, gardımızı aldık, alışığız dedi ama.
Tabii tabii. Yani ciddi bir satranç oynanıyor gibi sanki şu anda.
Evet.
Bizim temennimiz de bir kişinin bile bunlardan dolayı canının yanmamasıdır.
Tabii.
Ekonomide de Türkiye'de şu anda zor günleri atlattık diye düşünüyoruz.
Peki.
Ama bu yeniden özellikle kur garantili bir sistem varken doların yukarı gidiyor gibi hareketi gün boyunca insanları biraz rahatsız etti gibi bir durum var.
Tabii.
O yüzden gerek enerji maliyetleri tarafındaki endişe, gerekse doların yükselme endişesi bizi rahatsız edebiliyor. O yüzden de Türkiye'nin ciddi bir arabulucu olarak rol almasında fayda olduğunu da düşünüyorum.
Peki efendim. Şimdi bizim piyasaları etkisine dair hazırladığımız gün içinde bir haberimizi ekranlara taşıyalım. Değerli konuklarımızdan son yorumlarını alacağız. Kriz nasıl etkiledi piyasaları? İzleyelim.